Merhaba, bir ritim aleti çalmayı hep düşündünüz ama komşuları da düşündüğünüz için bir türlü başlayamadınız. JWIN de sizi düşündü, size harika, pratik, bir o kadar da ilginç bir çözüm sundu. İzleyelim. Bateri çalmak için ya akustik bir bateri seti alacaksınız ya da ona göre daha az yer kaplayan elektronik bir bateri seti almanız gerekiyor. İşte tüm bunlara ilaveten yeni bir çözüm önerisi. JWIN'in dijital davul seti. Davul setimizi incelemeye kutu açılımıyla başlayalım. Dijital davul setinin kutu içeriğinde silikon malzemeden yapılmış pedlerin bulunduğu ana ünite, bateri çalmakta kullanacağınız baget seti, güç adaptörüne bağlamak için U S B mini uçlu kablo, iki adet davul pedalı ve bir de kulaklık bulunuyor. Davul setimizin ana ünitesinde kulaklık ve hoparlör çıkışı, pedal girişi ve bir de M P üç aux girişi bulunmakta. Bu ürünün hedef kitlesi kimler? Baterisini yanında taşımak isteyen profesyoneller, bateriye yeni başlayıp alıştırma yapmak isteyenler, her yaş grubundan yeni bir hobim olsun diyenler bu ürünü tercih edebilir. Ürünümüzde beş davul dört zilden oluşan toplam dokuz ped bulunuyor. Kolay taşınabilir esnek yapısı sayesinde her yerde kullanmanız mümkün. Üründe yedi farklı davul stili bulunuyor. Bu sayede istediğiniz müzik türüne uygun davul stilini seçebilirsiniz. Üründe aynı zamanda on bir demo ritim, yedi farklı altyapı müziği mevcut. Bu altyapıların üzerine kendiniz müzik ekleyebilir ve aynı zamanda bir metronom gibi de kullanabilirsiniz. Performansınızı kaydedip dinlemek için kayıt ve çalma özelliği de bulunuyor. Ürünü isterseniz iki adet ince kalem pille kullanabilir veya içinden çıkan U S B kablo ile bilgisayardan, notebook'tan veya powerbank'tan veya da beş wattlık duvar adaptöründen güç alıp kullanabilirsiniz. Dijital davulumuzun örnek seslerine de bir göz atmış olalım.
Evet, ürünümüzü tanıttık. Evde kalmayı keyifli hale getirebilecek artık bir sebebiniz daha var. Evde kalın, jwin'le kalın, hoşça kalın.